Toplanın var ya, anlatıyorum. on sekiz altmış beş yaş arası. Ha, bunlar yasaklı. Hafta sonu, hafta sonu on ile yirmi arası serbest her şey. E, vur patlasın, çal oynasın. Öncesi ve sonrası agacım yasak. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sonra bu on sekiz ve altmış beş yaşlılar, onlara her yer, her şey yasak. Her şey yasak. Bunları gördüğünüz yerde taş atıyorsun. Abi de sinemalar. Sinemalar yasak. Ama H D cehennemi. Cehennemi. Aha, o, o açık. Oradan film indirmeye devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sonra burada Y'ye bir değer veriyoruz. Ne verelim de Y'ye? on, on diyelim. Z'ye de diyelim yirmi. E, e, X boş kaldı. Aman be, anladığınız kadar.